Liglerin yarısından fazlasındaki oyunculardan büyük kontratlara imza atmak için motive olan çocuklarda hedef kalmıyor. Yani bir şekilde onlara bir takım sözler veriliyor. Yani sizlere bir şekilde bir takım sözler veriliyor. Erken kazanacaklarını bildikleri paraların getirdiği hayat stil ve standartları onları daha da hedefsizleştiriyor. Bu kadar genç yaşta bırakın kendisini, babasının dahi hayal edemeyeceği ve kazanamayacağı paraları kazanan çocuklar o noktadan itibaren kaybolmaya, davranışları bozulmaya başlıyor. Kısaca artık ulaşacak hedefleri ve aştıkları itibaren basketbolları banka hesapları kadar gelişmiyor. Benim bildiğim her zaman çalışacaksın. Kobe Bryant bile bildiğim kadarıyla kendi şeyinin dışında, takım antrenmanının dışında
Ağzınıza kuş tutun. Biz şu kadar iyi oyuncuyuz, şu kadar şey. Eğer top bu çemberden içeri girmiyorsa yeterli oyuncu değilsiniz. Bütün başarılı oyuncular o çemberden içeriye topu
böyle, böyle gelin.
Ya bu kadar adam çıkacak mı burada? Aklında kalmaz. Ama sopa aklında kalır. Laf uçar.
Ahmet, herkes sana bakıyor Ahmet.
Hak eden çok var. Yiyen yok değil mi?
Açıklayan olursa görüşürüz yani.
Ama bilmiyorum. Ben yediğim sopayı ortaokulda, ilkokulda yediğim sopayı bak dedim bu yaşa geldim hala hatırlıyorum. Ama iyi hatırlıyorum. İyi ki diyorum adam diyorum yapıştırmış bana. Hadi bakalım.
Yani böyle.